Günümüzdeki İbrahimi dinlerin kaynağı ve en kadim olan dini Yahudilik. Tarihi milattan önce üçüncü milenyuma yani dört bin yıl önceye kadar dayandırılmaktadır. Bu kadim dini anlamak demek, günümüzdeki diğer iki büyük din olan Hristiyanlık ve İslamiyet'i de anlamış olmak anlamına gelir. Çünkü bu dinler aynı kökten, yani Yahudilikten gelmektedir. Tarihsel kaynakların ışığında bu dinin ortaya çıktığı bölge, toplum ve yönetim sistemini incelemekle başlayalım. Yahudilik tarihini Hazreti İbrahim ile başlatır. Yahudi geleneğine göre Hazreti İbrahim ilk Yahudidir. Hazreti İbrahim, Tevrat'ın ifadesine göre Keldanilerin Ur şehrinde dünyaya gelmiştir. Günümüzde bu kent Irak'ta yer almakta, Nasiriye'ye on altı kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Babası Terah ailesini alarak Harran'a yani Şanlıurfa'ya göç etmiştir. Bir müddet sonra Tanrı İbrahim'e Kenan'a gitmesini emretmiştir. Bunun üzerine Hazreti İbrahim Tanrı'nın emrine uyarak ailesini ve kardeşinin oğlu Lut'u da yanına alarak Kenan'a gitmiştir.
Fenike olarak da bilinen Kenan, günümüzün Lübnan, Suriye, Ürdün ve İsrail'in Levant bölgesinde yer alan, zaman zaman Mısır'a bağımlı olan antik bir bölgedir. Coğrafi olarak vadileriyle ünlüdür. Antik kavimler için yabancı istilasına karşı tarih boyunca güvenli bir sığınak olmuştur. Depremler de bu bölgenin coğrafi özelliğinin kaçınılmaz sonucudur.
Kenan ismi aralarında İncil'in de bulunduğu çeşitli eski metinlere dayanır ve kökeni veya ne anlama geldiği konusunda hiçbir bilimsel uzlaşma bulunmamaktadır. İncil'e göre bölge ismini Nuh'un torunu olan Kenan'dan almıştır. Kenan bölgesi ticarette oldukça gelişmiştir. Bu yönüyle istilalara ve göçlere açıktır. Bölge tütsü rotasının son durağındaydı. Bu rota Mezopotamya, Mısır ve Libya arasında bir ticaret bağı oluşturuyordu. Çok tanrılı dine sahiptiler. Tanrı El, Tanrıça Aşera ve onun eşi Baal ve de Utu Şams gibi Sümer tanrıları başlıca tapındıkları tanrılardı. Son araştırmalara göre Kenanlıların mitoloji tanrısı olabilecek Yahve isimli ikinci bir tanrıda ibadet edilen tanrılarının arasındaydı. Tanrı Yahve İbraniler için önemlidir. Yahudi kutsal kitabı Tanah'ta Y, H, V, H harfleriyle kodlanmıştır. Çünkü onlara göre Tanrı'nın adı söylenmemelidir. Bu sebeple İbraniler tanrılarının adını sessiz harflerle kodlamışlardır. Bu kodlamaya Latince tetragrammaton denir. Okunuşu Yahova veya Yahve'dir. Zamanla ana akım Hristiyanlıktan ayrılarak Yehova'nın Şahitleri adlı bir Hristiyanlık mezhebi de ortaya çıkmıştır. Dini törenlerinde insanların kurban edilmesi geleneği vardı. Bu topluluktaki kadınlar ise rahibe olarak hizmet edebilir, toprak sahibi olabilir, anlaşmalarda da yer alabilir ve boşanma sürecini başlatabilirlerdi.
İşte ilk Yahudi Hazreti İbrahim'in yaşadığı toplum bu vaziyetteydi. Kenan bölgesinde ciddi bir kuraklığın başlaması sebebiyle Hazreti İbrahim Mısır'a gitme kararı almıştır. Mısır'a giden ve bir sürede orada kalan İbrahim, Firavun'un verdiği hediyelerle zengin olarak tekrar Kenan'a dönmüştür. Bu dönemlerde yanında eşi Sara ve cariyesi Hacer de vardır. Hacer, Firavun tarafından Sara'ya hediye verilmiştir.
Hazreti İbrahim'in yaşı ilerlemiş olmasına rağmen eşi Sara'nın kısırlığı sebebiyle çocuğu olmamıştır. Sare, İbrahim'i dinlerin kaynaklarında misafirperverliği, güzelliği ve dindarlığı ile tasvir edilir. Tevrat'a göre adı önceleri Saray'dır. Prensesin manasına gelmektedir. Sara'nın soy olarak Hazreti İbrahim'in soyundan bir akrabası olduğu söylenmektedir. Yahudi dini literatürüne göre Saray'ın güzelliği karşısında endişelenen İbrahim, onun güzelliği yüzünden başına bir kötülük gelmemesi için kendisini sandık içine gizler. Fakat Mısır'da yaşadıkları dönemde Mısır sınırında muhafızlar şüphelenip sandığı açtıklarında Sara'yı görürler. Bunun ardından bütün Mısır'a onun güzelliğinin haberi yayılır. Firavun onu saraya aldırır. İbrahim ise eşini bu durumdan kurtarması için Tanrı'ya dua eder. Saray, Hazreti İbrahim'in kardeşi olduğu yalanını Firavun'a söyler. Bekar olduğunu duyan Firavun Saray'ı hediyelere boğar. Fakat bir zaman sonra Firavun, Saray'ın İbrahim'in karısı olduğu gerçeğini öğrenir ve onları Mısır'dan kovar. Kısırlığı sebebiyle çocuğu olmayan Sara, Hazreti İbrahim'e cariyesi Hacer'le evlenmesini teklif etmiştir. Bu evlilikten sonra Hazreti İsmail dünyaya gelmiştir. Bu kez de Hacer'in İbrahim'e bir oğul vermesi Sara'nın kıskançlığına yol açmıştır. Bunun üzerine Tanrı, meleklerini misafir kılığında Hazreti İbrahim'e göndererek Sara'nın bir erkek çocuğu doğuracağını müjdelemiştir. Sara kendi oğlu dünyaya gelince Hacer'e daha fazla kıskançlık duymuştur. Kıskançlığı gittikçe artan Sara, Hazreti İbrahim'den Hacer ve oğlunu uzaklaştırmasını istemiştir.
Tanrı Hazreti İbrahim'e Sara'yı dinlemesini, soyunun Hazreti İshak'tan ilerleyeceğini bildirmiştir. Bunun üzerine İbrahim, Hacer ve oğlu İsmail'i Paran denilen yere götürüp bırakır.
Bıraktığı yere Mekke Vadisi de denir. Anlatımlarda bu kısım çok önemlidir. Hazreti Muhammed'in soyunun Hacer'in oğlu İsmail'e dayandığı bilinmektedir. Yani İslam peygamberi Muhammed'in tarihi de Hacer ve oğlunun Mekke'ye bırakılmasıyla başlamaktadır. Hazreti İbrahim'in bıraktıktan sonra Mekke Vadisi'ne ara ara onları görmeye gittiği de rivayet edilmektedir.